Daha fazlası için abone olun ve yorumlarınızı da bekliyorum.
Evet, sanık Tarık Sayar. Anlat bakalım Kerem Türegün'ü nasıl öldürdün?
Her şey ifademde yazılı olduğu gibi hakim hanım. Başka şansım yoktu.
Pişman mısın?
Öldüğü için değil. Ama onu sevenlerinden, ailesinden ayırdığım için çok pişmanım.
Gereği düşünüldü. Sanık Tarık Sayar'ın maktul Kerem Türegün'ü kasten ve canavarca hislerle öldürmüş olduğu anlaşıldığından sanığın Türk Ceza Kanunu'nun
Durun!
Durun hanımefendi, ne yapıyorsunuz?
Sıla yapma.
Tarık'ı mahkum edemezsiniz.
Sessizlik!
Sıla.
Tarık'ı mahkum edemezsiniz çünkü...
Sıla hayır.
Çünkü...
Sıla hayır.
Çünkü... Katil o değil. Tarık katil değil. Katil o değil.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.